Merhaba, ben Reşide Okudur. İngilizce öğretmeniyim. Bugün Antalya Ruh Bilimleri Okulu davetlisi olarak sizinleyim. Bakalım neler sohbette bulunacağız bugün, sizlerle neler konuşacağız. Şimdiye kadar 3 tane kitabım oldu. Onun ikisinden söz edeceğim size. Bugün ilki Canım Kediciğim Kendi kitabı. Çünkü bu en son çıkanı Mart ayında, 7 Mart'ta elime geçti. Korona engeline takıldığı için okuyucuyla buluşamadı. Bugün önce ondan söz etmek istiyorum. Daha sonra diğer kitaplarımdan. Canım Kediciğim Kendi. Onun içinde öncelikle şurada özgeçmişim var. Reşide Okudur kim? Ben ondan kendim böyle cümlelerle anlatmayı pek sevmiyorum ama şu kitabımda kısacık bir özgeçmişim var. Onu okuyarak başlayayım isterseniz size. Hem de onun üzerine sohbetimiz zaten ilerleyecek. Antalya'da doğdum, büyüdüm. Halen burada yaşıyorum. Artvin ve Antalya'da 40 yıla yakın İngilizce öğretmen olarak çalıştım. Henüz olmadı ama büyütmeyi seviyorum. <laughs> Çocukluğumdan beri kitap okumayı, hayal kurmayı severim. Çalışmak, okumak, öğrenmek ve gezmek en büyük tutkum. Hayallerimin peşinden gidiyorum elimden geldiğince. Yaşadığım evrende her şeye duyarlıyım. Mutlu olabilmek için üretmek ve üretileni paylaşmak gerekli diye düşünenlerdenim. Hayal dünyamı daha da renklendirebilmek için yağlı boya tablolar yapıyorum. Yüzmek ve yürüyüş yapmak hayatıma, hayallerime canlılık veriyor. 2008 yılında 6. ve 7. sınıflar için İngilizce çalışma kitapları hazırladım, yazdım. Gezdiğim ülkelere ilişkin yazılarımı bazı gazete ve dergilerde yayınladım. Dünyanın 12 Yüzü, o şu oluyor, ve Dünyanın 12 Yüzüne Yolculuk isimli iki tane gezi kitabım var. Yayınlandı şimdiye kadar. Şimdi şu ana kadar 40 ülke gezdim. Şu anda Karayipler Gezi kitabım ve çocuklar için 10 öyküden oluşan bir kitabım basıma hazır. Küba ve İran'ı anlatan gezi kitabımı ve bu kendi kitabının İngilizcesinin hazırlığını yapmaktayım. Öğretmen olarak bilgi paylaştıkça çoğalır anlayışıyla kitap yazmaya devam ediyorum. Kısacası bu ben. <laughs> Yani Reşide. Evet, önce Candy'den söz edeyim dedim. Sonra sırasıyla bu gezi kitaplarıma da geçiş yapacağız.
Canım kediciğim kendi bizim ailenin 16 yıllık bir üyesiydi. Dört bacaklı, tüylü, dünyanın gerçekten en güzel yaratıklarından olan kedilerden biriydi. Kendi yaklaşık 2 yıl önce 2 haftalık bir rahatsızlıktan sonra sonsuzluk uykusunda hepimizin kalbinde şu anda. Onu kaybettiğimde çok üzüldüm. O arada sözünü ettiğim İran ve Küba kitabının hazırlığını yapıyordum. Ama çok üzüldüm. Kediciğimin melek oluşundan çok etkilendim. Çıkış yolu bulamadım, çalışmalarıma ara verdim, bir şeyler yapamıyorum. Sonra belki kedimle sohbet ediyormuş gibi, o halen hayatımdaymış gibi bari yazayım istedim. Onun ilgileri bir şeyleri yazmaya başlayınca baktım ki o 16 yılda meğer neler biriktirmişiz biz kendiyle. Şöyle kısacık bir içindekiler bölüme bakacak olursam, onun gün işte bana gelişi, günlük yaşamı, kedilerin bakımıyla ilgili anılarımız, insan olarak bize, çocuklara, aile bireylerine, büyük küçük herkese kattıkları, verdiği enerjisi, sevgisi, mutluluğu, bu hayvanların bir evin içine bizimle beraber yaşarken vermiş olduğu mutluluklar varıncaya kadar birçok mesaj içeren harika bir çalışma olduğuna inanıyorum. Okuyan arkadaşlarım da öyle diyor zaten. Hatta editörün şurada küçük bir şeyi var, onu da sizinle paylaşabilirim. Kendi ilk eseri diyor, Kendi adlı eser elime geldiğinde işime başlamadan önce geldiği haliyle bir solukta okudum. Kendiyi okuyunca yazarın sade, içten, sevgi dolu dünyasının bir bölümüne tanık oldum birdenbire. Hayvan sevgisinin, insan sevgisinin, kısaca doğa sevgisinin ne olduğunu duyumsadım. Kendimiz dışındaki canlıların yaşamımıza neler katabileceğini daha iyi gördüm. Yazar Reşide Okudur her yaş grubuna seslenebilmiş kıvrak kalemiyle yazarın dili kullanımdaki becerisi, dilinin yalınlığı, içtenliği, akıcılığı nedeniyle okuyucuların bu kitabı severek okuyacakları kanısındayım. Özellikle çocukların duygusal gelişimlerine ve edebi zevklerinin gelişmesine büyük katkı sağlayacağı düşüncesindeyim bu eserin. Yazarı kutlar, başarılı çalışmaların devamını dilerim demiş Ubuntu yayınlarından editör Mehmet Demirel sağ olsun. Birçok şey vermeye çalıştım. Kendi için çalışmalar yaparken ülkemizde de bir sürü insanlar var biliyorsunuz. Anadolu'da yetişmiş bizim düşünürlerimiz, yazarlarımız. Şahane bir geçmişi olan topraklarız biz sevgili izleyiciler. Ama kediler hakkında söz söyleyen birilerine çok rastlayamadım. Çok araştırmaya çalıştım. Kedilerle ilgili sözleri genellikle Yabancıların söylediği sözlerden buldum. En son onları toparladım biraz da. George Eliot, işte Leonardo da Vinci, Ernest Hemingway, Mark Twain, Stuart Macmillan'lara varıncaya kadar bir sürü insanlar kedilerle ilgili o kadar güzel sözler söylemişler ki. Kediler demek ki o insanların yaşamlarında bizden daha farklı varmış. Bizde de vardı kuşkusuz kediler hep ama biz kedileri demek ki hayatımıza çok varlığını çok bir özümseyerek dahil etmedik belki de. O nedenle söylenmiş çok fazla bir sözlerimizi bulamadım ama şeyden söz ettim. En son Nevzat Tarhan, psikiyatr, ülkemizin değerli insanlarından. İşte diyor ki kedilerle ilgili söylediği, insan hayvan seviyorsa hayvan da onu seviyordur. Yani kedi sevginin kokusunu alıyor diyebiliriz. Bizim toplumda kedi daha çok tercih ediliyor. Bu tercih edilmesinin sebebi kedi onurlu bir hayvandır. Onurlu hayvanı beslemek bizim kültürümüze daha uygun geliyor. Kedi mutluluk hormonu salgılatıyor. Yani oksitosin salgılatıyor. Oksitosin da aynı zamanda mutluluk ve aşk durumunda beynin salgıladığı hormonlardan biridir. Müthiş bir huzur veriyor. Bu ilaç kadar önemli. Çikolata yemektense kedi sevsinler diyerek böyle kedilerle ilgili özellikle çocuklar için kedi evde vazgeçilmez bir arkadaştır. Çocukların sorumluluk duygularını geliştirmek için, paylaşımcı yanlarını çıkarmak için ve küçük sorumlulukları öğretebileceğimiz bir arkadaş edinebilecekleri olumlu bir yaşam şeklidir. Hani çocuklarımızın hayatına kedileri dahil edecek olursak genellikle çocuklar seviyor ama ben hani bir öğretmen olarak okullardan, çocuklardan, gençlerden de biliyorum. Özellikle küçük çocuklar kediyi çok seviyor. Ben istiyorum ama annem istemiyor. Çünkü anneler işte yok koltukları tırmalıyorlar, yok yerler tüyler oluyor, halılar batıyor falan filan. Ya bunları biraz ekart edebiliriz. Hani çocuğumuzun yaşantısına getireceği artıları düşünürsek, bırakın o koltukları tırmalasınlar, yerler biraz da tüylensin, hiç problem değil. Onlar çözümsüz olaylar değil çünkü. Ama o kadar güzel gençler var ki günümüzde kedi bakan, kedi besleyen, üniversiteli öğrenciler veya hayata yeni atılmış gençler. Çok umutluyum. Yani arkamızdan güzel bir gençlik geliyor. Onlardan bu evrende bizimle birlikte yaşamaya hakkı olan bitkiler ve hayvanların da bizler kadar yaşamaya hakkı olduğunu bilen arkamızdan güzel gençler geliyor. Onlar adına da çok mutluyum. Kendi hakkında söyleyeceklerim çok ama çok konuşmak istediğim başka kitaplarım var çünkü. Merak edenler bana ulaşabilir. Birkaç güzel sözle bitirmek istiyorum kendiyle ilgili. Sen siyah, beyaz ve gri tüylü bir kediydin ama benim yaşamımın gökkuşağıydın demiştim kedim için. Çok etkilendim çünkü. O öyleydi benim için. Bir de çocuklar kediyle sadece oynar. Oysa biz büyükler kedinin yaşamımıza kattıklarıyla onları severiz diye noktalıyorum kendi kitabını. Neyse, konuşacaklarım çok dediğim gibi. Şöyle bırakayım kendiyi. Şöyle olsun.
Diğer kitabım, burada daha doğrusu sözünü ettiğim o gezi kitaplarından. Şu 5 yıl önce çıkandı Dünyanın 12 Yüzü diye. Burada 12 ülkeyi anlattığım için Dünyanın 12 Yüzü'ydü. Bunu daha sonra 2-3 yıl sonra yenilemek durumunda kaldı, kalmadı o yeni basım yapmak için bu küçük bir değişikliklerle Dünyanın 12 Yüzüne Yolculuk adı altında bu kitabımı. Biraz bundan söz etmek istiyorum. Nedir yolculuk, seyahat etmek? Şimdiye kadar işte bu kitabı 5 yıl önce yazdığımda 32 ülke gezmiştim. Burada da öyle söz ediyorum. 12'sini burada anlattım. Şimdi bir kere neden işte herkes geziyor etrafımızda. Gezen insanlar çok. Gerçekten Türkiye'de de çok gezen insanlar var. Dünyada da öyle. Gezi bir kültür, gezi bir felsefe, gezi tarihtir, gezi coğrafyadır, gezi edebiyattır. Gezi bir genel kültürdür. Kendisini birisinin yerine koyabilmektir. O gezdiğimiz ülkelerdeki birilerinin yerine koyabilmektir. Benim için gezmek, seyahat etmek. Örneğin Mısır'da Nil Nehri'nde sırtında çocuğuyla dizine kadar suyun içinde çamaşırını yıkayan Mısırlı bir kadının yerinde olabilmektir. Veya Hindistan'da başında kocaman sepetiyle çarşıdan pazardan gelen veya evinin ihtiyaçlarını taşıyan kadın demektir. Veya Japonya'da kalem elbiselerinin içinde stiletto ayakkabılarıyla, elinde bilgisayar çantasıyla metroda bir yandan bir yana koşuşturan iş kadını, Japon kadınları demektir. Birinin yerine koyabilmek dediğim budur. Daha büyük bir çerçeveden görmektir. Genellikle söyleşiye gittiğim yerlerde, okullarda, herhangi bir kuruluşlarda veya öğrencilerimle paylaşırken ben genelde şunu dile getiririm. Sevgili gençler, dünya Antalya'dan, Akdeniz'den, Türkiye'den ibaret değil. Dünyanın nice ülkeleri var. Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği 193 ülke var şu anda. Hani resmi olarak, gayri resmi 200'ün üzerinde diyebiliyorum. Her birinin farklı dünyası, her birinin farklı yaşam şekilleri var. Gezmek sadece yiyip içmek, görmek falan filan da değil. Onların sosyal, ekonomik bir sürü şeylerini gözlemlemek, karşılaştırmak, ya işte yerine göre biz onlara imreniyoruz, yeriniyoruz. Ah işte bak gördün mü nasıl yapmış bunlar? Veya yerine göre biz daha mutlu olabiliyoruz tarihimizle, coğrafyamızla, yaptıklarımızla diyelim. Bunları görmek müthiş bir olay oluyor. Şimdi bu kitabımda neden 12 ülke ya da hangi 12 ülke? Genellikle bunlar soruluyor. Hani 12 ülke. Kitabı hazırlamaya daha önce bir yerlerde ufak tefek gezi yazılarımı yazarken, ederken, hatta Cumhuriyet Gezi Dergisi'nde yıllar önce yazarken toparladığım birçok yazım vardı.
Bir kitabım olsun artık deme noktasına geldiğimde önce yok 5-6 ülke oluşmaya başladı. Biraz daha çoğaldıkça çoğaldıkça ya böyle 8-10 ülke, hani azar azar minik minik cici cici böyle insanlara ışık tutsun, görmek isteyenlere rehberlik yapayım, göremeyecek olanlara da okusun benim gözümden diye böyle hani serde öğretmenlik var ya, <laughs> hasbelkader işte ben de gezdim tozdumsa insanlara gördüğümü aktarma isteği, hevesi. Yani bunu kendime görev edindim. Aa, bir kitabım olsun o zaman diye böyle bir çalışmaya girmiştim. Sonra 12 rakamına yetişmemin nedeni biraz da işte 12'nin tılsımları. Bir sürü hikayesi var onların. Şimdi ona girmeyeyim. Hangi ülkeler diye sorulursa olayı şöyle yapıyorum. Yine söyleşiye gittiğim okullarda öğrencilere en çok söylediğim, istediğim budur. Odanızda bir tane Türkiye haritası, bir tane de dünya haritası olsun bir tarafta. Ne Türkiye'den soyutlanabiliriz ne dünyadan sevgili insanlar, sevgili izleyiciler. Şimdi böyle hani televizyonlara çıkar sorarlar ya, Suriye nerede? Mikrofonu tutarlar mesela yolda, sokakta. Bu birkaç yıl önce Antalya'da bile yaşandı. Hatta üniversite öğrencileri bile bu cevabı verememişti. Suriye nerede? Birileri diyor ki Rusya'da mı? Yani böyle bir şey olamaz. Dünya gerçekten küçük. Yani bilelim Mardin nerede bilelim, Uşak nerede bilelim kendi Türkiye haritamızda. Dünya haritasında da Japonya nerede, Singapur nerede, Şili nerede bilelim. Bilmekte fayda var çünkü ya artık dünya küçük. Bakın hele şu içinde bulunduğumuz bu Covid-19 virüsleri sürecinde bile görüyorsunuz. İşte dünya küçücük, küçücük, minicik. En sonda söylemek istiyordum bu cümleyi ama şimdi söyleyebilirim. Hani dünya gerçekten küçük. Gezdikçe daha da onun küçüldüğünü görüyoruz. Şimdi herkes işte bir tık ötesinde her şey dünya. Japonya'yı, Çin'i, Arjantin'i nasıl takip edebiliyoruz değil mi? Şimdi bu ülkeler, yazdığım ülkeler şunlardı. Dediğim gibi hani hangi ülkeleri yazayım diye böyle o 32 ülkeden sonra 12'ye nasıl düşürdüm? Kitapta hangi ülkeleri, neden bunları anlattım diye soracak olursanız, benim için bende en çok etkisi olan ülkeleri seçmeye çalıştım o sürede. Küreyi şöyle önüme aldığımı düşünün. Dünyayı yani. Doğudan batıya doğru takip etmeye çalıştım. Güneşin doğuşundan batıya doğru. Her kıtadan da belli böyle çok hoşuma giden veya çok bir şeylerini anlatma gereği duyduğum ülkeleri seçmek istedim. O nedenle şöyle bir özetlemeye gidebilirim. Doğudan batıya şöyle burada var mı şeyi tam? Var tabii de. Şey demiştim işte. Orkideler Kraliçesi Singapur, her ülkeyi küçük böyle şiirsel bir betimlemeyle anlattım. Size de şimdi bunu anlatmak istiyorum. Bundan da büyük keyif alıyorum çünkü. Orkideler Kraliçesi Singapur, Sakura zamanı Japonya, Duvardan Yılan Çin Seddi, Tek kelimeyle Hindistan. Hindistan'a kolay kolay bir şey bulamadım. <laughs> Sıfat. Dünyanın çatısı Nepal. Turkuaz gelinlikli Nil'in annesi Mısır. Avrupa'daki küçük kardeşimiz Saraybosna. Hayat Kotorlulara mı güzel Karadağ'da? Mavi gözlerindeydi Makedonya. Tango için Arjantin, samba için Brezilya, güneşin güne veda öpücüğünü koyduğu Güney Amerika'nın en batı kıyısı Şili anlattığım ülkelerimdi bu kitabımda. İşte bunlardan söyleyecek çok şey var kuşkusuz. Her biri bir kocaman kitaplar olur. Ama ben küçük minik olaylara değinmeye çalıştım. Onları anlattım. Okuyan arkadaşlarımın çok keyif aldığı, zevk aldığı bir kitaptır. Şimdi biraz önce özgeçmişimi okurken 40 ülke gezdiğimi söylemiştim. Bunun ikinci basımını yaparken 36'ya çıkmıştı. Bu yani şu kitap yazdığımda 32 ülkeydi. Sonra 36'ya ve bu sene Ocak ayında böyle yıllanmış bir maceramdan döndüm geldim. Karayipler gezisinden. Size birazcık da ondan söz edeyim. Çünkü Karayipler kitabının hazırlığını da yaptım. Hatta Mart ayının sonunda yine Antalya'da Ubuntu yayınlarından çıkacaktı o kitabım. Koronavirüsünden dolayı biraz duralım, bekleyelim diye onu beklemeye aldık. Çünkü hakikaten dünyanın gidişatı, işler güçler durdu. Artık insanlar böyle hani ayakta kalabilmek, yaşam mücadelesi vermek için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Gerçi edebiyat, sanat adına da bizim de bir şeyler yapmamız gerekiyor kuşkusuz. Soyutlanmak mümkün değil ama yine de işte durmamız gerekiyordu, durduk. Karayipler'den biraz size söz edeyim isterseniz. Aralık ayının başında Karayiplere gittim. Orada Saint Lucia Adası'nda ya da Saint Lucia Adası'nda bir aydan fazla bir süre bir arkadaşımın evinde kaldım. Harika günler geçirdim. Birçok şeyi gözlemledim. Tarihini, kültürünü, coğrafyasını, yaşam şekillerini, yerine göre bir Karayipli kadın gibi yaşamasına ortaklık ettim oradaki insanların da. Birçok şeyi gözlemledik. Evet, Karayipler kitabını oluşturduğumu daha doğrusu söylemiştim. Bir aksilik olmazsa yine ona da bir yol vermek istiyorum. Çünkü hani yazdım ya artık. Bir yerde bir kitap fuarında okuyucu bir bayan öyle demişti. Yanımda bir kitabımı istedi. Ya o kitaptan bende yok demiştim. Nasıl olur dedi, niye getirmiyorsunuz, niye yanınızda olmaz? Kitap yazdıysanız artık o kitap sizden çıkmıştır. Kitap okuyucunundur. Reşide Hanım, artık o kitap bizim yani. Lütfen yanınızda bulunsun kitaplarınız diye de uyarıda bulunmuş, tatlı da bir uyarıda bulunmuştu. Altını çizdim. Gerçekten çok anlamlı. Şimdi gördüm, gezdim. Biraz önce dediğim gibi tıpkı diğer ülkelerde olduğu gibi Karayipleri de çok değişik, bir de bizde de çok hoş, güzel izler bırakan bir dünyadır Karayipler, bir ülkedir. Farklı dünyaları İnsana böyle çağrıştırır diye düşünüyorum. Herkesin aşağı yukarı, çoğu gezmek isteyenlerin de görmek istediği yerlerdendir. Hatta bizde Türkiye'den cruise gezileri düzenleniyor oraya. Böyle işte o turkuaz renkli sahiller, işte beyaz kumlar, geziler, tropik meyveler falan filan, işte o güzel insanlar diyeyim. Birçok insanın görmek istediği, heves ettiği yerlerdendir. Yani o Karayipler de bir şekilde kitapta uzun uzun anlatıyorum nasıl bu yolculuğumu oluşturabildiğimi. Orada arkadaşımın evinde kaldım, konakladım dediğim gibi. Gezdim, tozdum. Denizlerinde, yağmur ormanlarında yıkandım. Karayip denizlerinde yüzdüm. O beyaz kumlarda güneşledim. Ha yok mu Antalya'da? Evet, Antalya'da da var ama gerçekten dünyanın her yerinde farklı güzellikler var. Antalya'daki bizim, Lara bizim zaten, Konyaaltı bizim. Farklı güzellikleri de görmek gerekiyor. Dünyada çünkü gerçekten paylaşılması gereken çok güzel güzellikler var. Meyveleri dediğim gibi, yemekleri, müzikleri, dağları, işte şeyleri, o kaplıcaları. Karayiplere giderken mesela ben orada kaplıcalara girebileceğim aklıma gelmemişti. Daha sonra araştırınca epey de popüler olduğunu gördüm, öğrendim. Halkı da çok meraklı kaplıcalara falan gidip yüzmeye ailecek falan. Tabii şimdi gezi hayatı deyince insanların en çok hele şu içinde bulunduğumuz süreçte ekonomik durum ilgilendiriyor, biliyorum hiç kuşkusuz. Hani Türk parasının dolar veya euro karşısındaki durumundan hani çok fazla söz etmek istemiyorum. Hani izlerken şöyle çok hoş birkaç dakikalığına da olsa sizi bir yerlere götürebiliyorsam, mutlu hissettirebilirsem bu beni daha çok sevindirecek çünkü. O nedenle bu ülkemizin gerçeklerini çok fazla söz etmek istemiyorum ama yine de tabii hiçbir şey parasız pulsuz da olmuyor kuşkusuz. Ama hani her zaman insanların önceliği vardır. Belli bir yaşam şekli vardır. Artık ben bunu kendime vazife edindim. Sonra gezebilmenin farklı şeyleri de var. İşte aylar öncesinden uygun uçak biletleri bulabilmek falan filan gibi. Orada bir de arkadaşınız varsa yani gerçekten tabii benim için çok daha avantajlıydı bu gezi. Şimdi euro ya da dolar bazında gezen ülkelerin şeyini biliyoruz, Türk parasını. Karayipler'de bile Türk parasının değerinin hani düşük olmasına aslında çok üzüldüm. Dilerim bunları atlatırız, güzel noktalara gelebiliriz. Güzel süreçler yaşarız inşallah diye umut ediyorum ve diliyorum gönülden. Şimdi genellikle böyle <clears throat> gezilerle ilgili, madem bu kadar ülke geziyorsunuz, tozuyorsunuz bu durumunda, konumundaysam, dediğim gibi okullarda veya işte kurum ve kuruluşlarda yaptığımız farklı söyleşilerde, etkinliklerde sorulan sorulardan biri de budur. En çok beğendiğin neresidir? Gerçekten dünyanın farklı çok güzel yerleri var. Hani Türkiye çok güzel, Antalya çok güzel. Tamam, bunların bilincindeyiz. Zaten bunlar bizim dediğim gibi.
Çok güzel yerler de var kuşkusuz. Hatta şeyi de sorarlar bana, özellikle gençler, neden yurt dışına bu kadar gezip tozuyorsunuz, gidiyorsunuz, niye geliyorsunuz madem daha güzel, hangi ülkede yaşamak isterdiniz falan. Ya ben böyle tipik Antalyalı olarak bir Antalya tutkunuyum. Gerçekten çok güzel benim şehrim, ülkem. İnşallah koşullar olarak daha da güzel noktalara ulaşırsak daha da güzel, mutlu mesut yaşayacağız. Hani sanmayın ki dünyanın bir başka noktasında daha farklı bir yaşam var. İnanın yok. Hani biraz önce dedim ya, dünya küçük diye. Gezdikçe dünyanın küçüldüğünü görüyoruz. Gerçekten öyle. Dünyanın her yerinde yaşam mücadelesi aynı şekilde veriliyor sevgili arkadaşlar. Herkes nasıl işte ayakta durabilirim, nasıl paramı kazanabilirim, nasıl daha iyi bir yaşam sürebilirim. Böyle bir arayışlar, oradan oraya, oradan oraya gitmeler herkeste var. Bu Karayip'teki insanlarda da var. O bizim gözümüze cennet gibi olan adalardan insanlar bir başka işte Kanada'ya gitmek için, Amerika'ya gitmek için veya İngiltere'ye gitmek için. Hatta İngiltere'ye gitmiş, yıllarca yaşamışlar ama daha sonra artık şimdi sessiz sakin, daha güzel, cennet gibi bir toprakta yaşamak istiyorum diye tekrar o adalara dönüp gelip yerleşen insanlar. Tıpkı bizdeki gibi. Hani nasıl İzmir'e, İstanbul'a insanlar gitmiş, daha sonra tekrar işte daha sessiz, sakin, deniz kenarında küçük bir köyde, Ege'de, Akdeniz'de ya da Karadeniz'de, dağda kendime bir yaşam kuracağım mücadelesi. İnanın her yerde aynı. Şunu söylemek istiyorum. Önemli olan kendi dünyanızın içinde mutluluğunuzu yaratabilmeniz. Bunun çabasında olun lütfen. Sanmayın ki hiçbir yerde çok fazla böyle gani gani olanaklar tanınıyor, sağlanıyor. Ha bildiğiniz tabii bazı güzel, güçlü ülkeler var. Ne bileyim ben işte sağlıkta, eğitimde olağanüstü halkını, vatandaşını düşünen ülkeler var. Çok farklı şeyler var. Daha özgür, daha demokratik, farklı standartlara sahip ülkeler elbette var ama hani hepsi bir arada olabilmesi çok mümkün değil ama hani önemli olan şu kısacık ömürde içinde bulduğumuz dünyada mutlu yaşayabilmek. Bunu yapmak için çaba sarf edin. Ben kendi adıma tabii bunları şimdi söylemek çok da kolay değil. Çünkü ben de geçmişte çok hani birçok şeyi sorguladım, tartıştım, yaratmaya çalıştım, düşündüm, üzüntüsünü çektim, arayışlara girdim. Belki halen devam ediyor, halen devam ediyor. Bunlar da olmalı zaten, sonuçta insanız. Sonuçta insanız. Yani hani içinde bulunduğumuz durumdur bizim en büyük mutluluğumuz diye düşünüyorum. Şimdi hani diyorum ya, dünya küçük, gezdikçe küçüldüğünü görüyoruz. Bir gün derste öğrencimin biri şeyi sordu. Böyle haritada işte bilirsiniz İngilizce'de ülkeler, milliyetler falan öğretiyorum.
Çocuk sınıfa haritayı getirtmiştim. İşte haritada ülkelerin yerini gösteriyorum. O insanların da milliyetini falan soruyoruz, yapıyoruz. Böyle interaktif bir ders işliyorduk. Birkaç yıl önce Konyaaltı'nda özel bir okulda. Öğrencim biri dedi ki, öğretmenim dedi, Amerika nere, Japonya nere, bu atom bombası Amerikalılar nasıl atmış oradan oraya? Şimdi aslında o yaşta bir çocuk için çok güzel bir soruydu. Hadi dedim koş idareden küreyi al gel. Hani biliyorsunuz hepiniz şöyle kocaman küremiz vardır ya. Hatta yılbaşına hep öğrencilerime bunu tavsiye ederim. Arkadaşlarınıza küre alın, hediye edin. Ama üstüne ülkeler okunabilen bir küre olsun. Böyle küçücük minicik değil, biraz şöyle büyükçe falan. Bakın elinizin altında ya. Dediğim gibi Şili nerede, Arjantin nerede, Çin nerede, Hindistan nerede? Bana ne diyemeyiz sevgili izleyiciler. Hiçbir şeyden, çünkü Çin'den bana ne diyemeyiz. Hatta bakın Mart ayının başındaydı. Bu kendi kitabı yeni çıktığında Manavgat'ta Side'de özel bir okuldaydık. Orada öğrencilere şunu demiştim. Bana ne Çin'den diyemezsiniz. Bakın Çin'in virüsü işte içimizde demiştim. 3-4 gün sonra bizim ülkemizde de her şey böyle durma noktasına getirildi. Okullar bile kapatıldı. Gerçekten bu noktadayım. Hiçbir şeye kayıtsız kalamayız. Bana ne Çin'den, bana ne Arjantin. Hayır değil. Alacağız işte haritasını koyacağız, öğreneceğiz. Onlar da bizi takip ediyor. Biz de onları takip ediyoruz dünyada. Küreyi getirdi öğrencim sınıfa işte. Hadi dedim Amerika'yı bul, buldu. Japonya'yı bul, gene aynı şekilde bırak. Döndürdüm küreyi, arkada, arada sadece bir deniz var. Ha hocam, böyle o bakışını hiç unutmuyorum öğrencimin. Bu kadar basit. Bu kadar, bu kadar. Şimdi bir şeyleri görmek, öğrenmek dünyanın en güzel olayı. Dediğim gibi hani çok da kolay olmuyor elbette. Hani ahkam kesmek de değil asla ama şöyle hoş bir sohbet olabildiyse çok mutlu olacağım. Bu kendi kitabım ve seyahat, bu dünyanın 12 yüzüne yolculuk gezi kitabımla ilgili. Kitap dünyası çok garip, onu bilenler biliyordur ama kısacık şunu değil söylemek istiyorum. İşte artık basmak ve okuyucuya ulaşmak çok zor. Nereden ulaşabilirseniz bana sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. İşte YouTube kanalından veya Instagram'dan, Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Kitabımı da isteyebilirsiniz oradan. Ancak oradan <laughs> iletebileceğim size. Ama önceki kitabım hala kitap sitelerinde satışta diyebiliyorum. Ona da ulaşabilirsiniz. Hiç problem değil. Yeter ki paylaşalım. Şu tırnak içine gelmiş olan cümlemi bir şey yapmak istiyorum. Gezi hayatım nasıl başladı? İlk baştaki sorum. Gezi hayatım bir İngilizce öğretmeni olarak dilini öğrendiğim ve öğrettiğim ülkeye merakla başladı. Yani bir İngilizce öğretmeni olarak İngiltere'ye merakla. 80'li yılların sonundaydı. İngiltere'ye bir yaz tatiline gittim. Yaklaşık 2 ay orada kaldım. Ondan sonra artık pasaport cepte, iyi kötü parayı da çalışıyorum, kazanıyorum, biriktiriyorum. Yavaş yavaş diğer ülkelere göreyim derken çıtayı yükselttik. Dediğim gibi Ocak ayında en son Karayip, 40. ülkem Karayipler'den gelmiş oldum. En son cümlem de şöyle.
Dünya küçük. Gezdikçe hele dünyanın küçüldüğünü görüyoruz sevgili izleyiciler, ama bir o kadar da gezenin dünyasının büyüdüğüdür. Sevgiyle kalın, teşekkürler.